Evet çocuklar, bugün sizlere hazırlamış olduğum bir etkinliği anlatacağım. Bu etkinlikte kendini nasıl hissediyorsun, ne yapmak istersin etkinliğimizin adı. Duygularla ilgili bir etkinlik. Bu etkinliği Uzakdoğu ülkelerinde de kullanıyorlar. Fakat onlar sabah öğrenci okula gelirken öğretmenle arasında bir çakma etkinliği veya da bir sarılma etkinliği olarak yapıyor. Ben bu etkinlikte ise güne nasıl başladığından ziyade günün nasıl bitti, okuldan öğrencimizi nasıl gönderiyoruz ona yönelik bir etkinlik hazırladım. Burada mutlu olduğu için belirgin olmayan bir duygu hali, üzgünlükle ilgili bir çalışma var. Sebeplerini soruyoruz. Niye mutlusun, niye mutsuzsun? Sebebini öğreniyoruz. Ne yapmak istediğini soruyoruz. Burada çakma etkinliği var. Selamlaşıyor. Burada sarılma etkinliği. Burada ise kendine özgü bir ritimle dans ediyor. Şimdi bu etkinliği sınıfımızda bir deneyelim. Bugün için duygularımız nasılmış? Bir bakalım. Evet, Zeynep Bilge gel. Kendini nasıl hissediyorsun? Üzgün. Neden?
Annemin ana sınıfına gideceğim için.
Annenin şimdi yanına geçeceksin. Hmm, o yüzden. Peki ne yapmak istersin? Sarılmak istiyorsun. Peki sarılalım. Oy. <laughs> Evet. Kim gelsin? Minasu gel. Üzgün. Neden?
Bugün staj öğretmenlerimiz gittiği için.
Hmm, bugün staj öğretmenlerimizin son günü. Peki ne yapmak istersin? Hangi öğretmenine sarılmak istersin? Değişiklik yapalım.
Ahmet öğretmen.
Git sarıl gel hadi. Evet. Ahmet öğretmeni güzelce bir sarılsın. Evet. Peki. Peki. Ee, bir kişi daha alalım. Selahattin gel. Gel bakalım Selahattin. Nasıl hissediyorsun kendini Selahattin? Üzgün. Neden?
Öğretmenler gidiyor.
Öğretmenler gidiyor diye. Peki ne yapmak istiyorsun? Sen de sarılmak. Hangi öğretmenine sarılmak istiyorsun?
Evet.
Git Enur öğretmenine. Hadi sen de Enur öğretmenine sarıl bakalım. Evet. Nevra gelsin bakalım. Evet Nevracığım. Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Ben de.
Sen de üzgün. Sen neden?
Ben de öğretmenlerimiz gidiyor, onun için çok üzgünüm.
Çok üzgünsün. Peki sen ne yapmak istiyorsun öğretmenlerine?
Hmm, sarılma.
Hangisine sarılmak istiyorsun?
Ruhan.
Sen de Ruhan öğretmenine. Peki. Ruhan öğretmenine sarıl sen de.
Peki Kürşat, seni alayım. Sen nasıl hissediyorsun kendini Kürşat? Mutlu hissediyorsun. Neden?
Hmm, Arkadaşlarımla e, arkadaşlarıma şarkı söylediğim için.
Güzel vakit geçtiği için. Peki ne yapmak istiyorsun? Peki kime sarılmak istiyorsun?
E, Zeynep öğretmenim.
Peki. Ben de sizi çekeyim o zaman. Evet. Peki devam edelim. Başka kim gelsin? Minasu gelsin. Minasu gelmişti pardon. Zümra gelsin. Evet Zümra. Kendini nasıl hissediyorsun? Belirsiz. Neden?
Hem bugünümüz çok güzel geçti hem de stajyer öğretmenlerimiz gidiyor.
Aa, çok güzel. Hem diyor günümüz çok güzel geçti, mutluyum. Bir taraftan da stajyer öğretmenlerimiz gittiği için üzgünüm. O yüzden belirsiz diyor. Ne yapmak istersin? Kime?
Emre öğretmenim.
Peki sarılalım. Peki Miraç gel. Senden de yapalım.
Evet.
Peki ne yapmak istiyorsun?
Evet.
Ha pardon. Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu. Neden?
E, çünkü arkadaşlarımla eğlendik.
Güzel bir gün geçirdiğin için ne yapmak istersin? Evet. Kime?
E, Ahmet öğretmenime.
Peki git sarıl Ahmet öğretmenine de. Evet. Evet. Kim geliyor? Gel Mustafa. Gel bakalım Mustafa. Kendini nasıl hissediyorsun? Neden?
Çünkü Hasan da Çınar geliyor ayağıma vuruyor Ahmet, Ahmet aman e, e, Furkan abi de beni kaldırıyor.
Hmm, peki ne yapmak istiyorsun? Peki nasıl bir şey yapacaksın? Geç orada yap, ben de sonrasında bakayım. Böyle, böyle, dur. Sonra böyle.
O nasıl öğretmenim?
Sonra. <laughs> Tamam, hadi bir daha baştan başlayalım. Dur. Böyle, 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 böyle. Bunu yaptık, bunu yaptık. Tamam, çok güzelmiş. Peki, başka kim gelmek istiyor? Medine gel. Evet, Medine. Kendini nasıl hissediyorsun Medine? Üzgün. Neden?
Öğretmenlerimiz gidiyor.
Öğretmenlerin gittiği için. Peki ne yapmak istiyorsun? Sarılmak. Kime sarılacaksın?
Enur öğretmenim.
Ennur'a gidiyorsun. Hadi bakalım Ennur öğretmenimize sarıl.
Peki Hakan'ı alalım. Hakan, kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu. Neden?
Ee, sebebi yok.
Sebebi yok. Evet, sebebi yok. Mutlu. Ne yapmak istiyorsun? Dans etmek istiyorsun. Hadi bakalım. Nasıl bir şey yapacağız? <laughs> Tamam. Güzel. Peki. Başka? Ee, Buğlem gel. Nasıl hissediyorsun? Sebebi?
Çünkü pazartesi günü kuzenimin doğum günü.
Pazartesi kuzeninin doğum günü. Peki ne yapmak istiyorsun? Kime?
Hmm, Ahmet.
Ahmet öğretmenine geliyor sarılmamız. Evet. Evet Çınar, sendeyiz. Hadi bakalım tüm sınıfı yaptıralım bugün. Hadi bakalım. Nasıl hissediyorsun kendini? Mutlu. Sebebi ne?
Evet, çünkü dersler, dersler bugün iyi geçtiği için.
Derslerin çok güzel geçti. Peki ne yapmak istiyorsun? Peki nasıl bir şey yapalım?
Aynısı.
Ha, direkt böyle, tamam. Güzel. Evet, gel Zeynep.
Aynısına benziyor ama. Aynısı.
Evet Zeynep, nasıl geçti günün? Üzgün. Neden?
Çünkü öğretmenlerim gitti.
Öğretmenlerin gittiği için. Peki ne yapmak istersin? Kime sarılacaksın?
Ahmet öğretmen.
Ahmet öğretmenine. Ahmet öğretmenine gidiyor sarılmamız.
Ahmet öğretmen. Geliyor geliyor mükemmel insanlar.
Evet. Kendini nasıl hissediyorsun etkinliğimizde? Nisa'dayız sıra. Nisa geliyor. Ahmet öğretmen orada çok mutlu. Herkes bana sarılıyor diye. <laughs> Evet. Ne yapmak istiyorsun? Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu. Sebebi?
Kuşum bana aşkım diyor.
Kuşun sana aşkın diyor. Vay, çok güzel bak. Kuşu, muhabbet kuşu mu bu?
Hı hı.
Peki, ne yapmak istiyorsun? Kime sarılacaksın?
Hmm.
Tam bana geri gibi oldu. Açıyordum kaldım.
Ahmet öğretmenim.
Ahmet öğretmenine gitti yine. Hadi bakalım.
Ahmet öğretmen ya.
<laughs>
Yedi, yedi tane.
Ahmet öğretmen orada bir şeyler mi diyor? Ne diyor size?
Öğretmenim
Peki, Sude geliyor. Çok güzel. Evet Sude'ciğim. Nasıl hissediyorsun kendini? Mutlu. Neden?
Sebebi.
Sebebi yok. Peki, ne yapmak istersin? Kime sarılacaksın? Bana. Ah. Allah. <laughs> Teşekkür ettim. Kim kaldı? Asaf gel. Evet Asaf. Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu. Neden?
Sizlerin gibi öğretmenim olduğu için.
Allah'ım çok ben de mutlu oldum şu an. Ne yapmak istersin?
Her gün öyle.
Kime sarılacaksın?
Eylül öğretmenim.
Ennur'a geldi. Peki.
Evet, Asya Hüma gel. Mutlu. <laughs> Neden?
Kapıyı kır.
Neden mutlusun?
Sebebi yok.
Sebebi yok. Kime sarılacaksın? Aha, oy, gel atla. Hop. <laughs> Evet, tamam. Devam. Gel Ömür. Evet, mutlusun. Neden?
Çünkü öğretmen öğretmenlerimle dans ettiğim için.
Oyun oynadın, dans ettin. Ne yapmak istiyorsun? Kime sarılacaksın?
Emre ve
Git ikisine de sarıl o zaman. Hadi bakalım. İkisine de sarılacakmış.
Ve
Evet. Şimdi hızlı bir şekilde var mı başka yapmaya? Etkinliğimizde öğretmenlerimize yaptıracağız. Devam ediyorum. Evet, Zeynep öğretmenim sendeyiz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Mutlu. Neden?
Çünkü bu öğrencileri tanımış oldum her birini.
Peki, ne yapmak istiyorsun?
Hepsine sarılmak istiyorum.
Hepsine sarılmak istiyorum. Sarılın öğretmeninize. <laughs> Tamam. Tamam. Güzel. Herkes geri geçti. Hadi. Evet. Emnur öğretmenindeyiz. Emnur öğretmenindeyiz. Evet.
Ben belirsiz.
Belirsiz. Neden?
Hem çok mutluyum sizleri tanıdığım için hem de sizden ayrılacağım için çok üzgünüm.
Peki ne yapmak istersiniz?
Ben de hepinize sarılmak istiyorum.
Buraya alayım o zaman. Evet. <laughs> Tamam. Evet. Devam. Ruhan öğretmenimizi alalım. Ruhan öğretmenimizdeyiz.
Yaşar, Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Evet. Nasıl hissediyorsun öğretmenim kendini? Üzgün. Neden?
Çünkü bugün sizlerden ayrılacağım için çok üzgünüm.
Evet. Peki. Ne yapmak istersiniz?
Ben de sarılayım.
Peki. Gel. <laughs> Evet. Evet. Aman aman yavaş yavaş. Evet. Devam. Ahmet öğretmeni en son. Evet. Etkinliğimiz en son Ahmet öğretmenimizde. Nasıl hissediyorsun? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Hocam mutluyum. Sizin gibi bir öğretmen öncülüğünde öğretmenliği öğrendiğimizde stajımızda böyle bir sınıfta staj yaptığımızdan dolayı e, gayet mutluyuz.
Mutlu. Estağfurullah. Teşekkür ettim. Peki ne yapmak istersin?
Hocam.
Baba. <laughs> Evet. Evet. Tamam. Evet. Herkes geçti. Evet. Etkinliğimizi burada sona erdiriyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Alkışlayın öğretmenlerinize. İyi ki varlar.